Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Herkese şimdi sizlerle birlikte, ablamla birlikte video çekeceğiz. Slime challenge videosu.
İlk önce arkadaşlar malzemelerimizi tanıtalım. Slime jellerimiz, borakslarımız, sim ve tıraş köpüğümüz var.
Evet. Boraksımız, sim, tıraş köpüğü.
Evet, uzatmadan çekelim mi videoyu?
Şimdi.
Yani başlayalım mı? Evet.
Şimdi
İlk önce slime jellerimizi döküyoruz. Kaşıklarımızı koyalım. Ay dur. Şöyle kapağını aç.
anne biraz mı dökeceğim?
İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz.
Dur ben kapağını açıp dökeceğim.
Renkleri çok güzelmiş.
Ben turuncu seçtim. O da mor.
<laughs> Sen niye moru döküyorsun, turuncuyu döküyor?
Ay pardon, ben mor döktüm, o turuncu.
Karıştırdım.
<laughs>
Aa, ay. Arı var burada. Hala geliyor anne, geldikçe geliyor. Tamam. Döktün mü sen de?
Dökmedim.
<laughs> Yeter, zorlama fazla.
Döktüm.
Elin acır. Şu an tıraş, hayır.
Şimdi sim.
Tamam. Yok, tıraş köpüğünü dökelim ilk.
Tıraş.
İlk sen dök. Fazla dökme, olmaz slime.
Yeter.
Tamam, ben.
Karıştırmaya başlayayım mı ben?
Yok, simlerin de var. Sim. Ay. Bitmiş mi? Bilmem.
Çok güzel görünüyor.
Ay. Taramalı silah. <laughs> Anne sıkılmıyor.
Bu kadar da bitti.
Ay, sıkılıyor.
Ana bana ben şimdi azıcık daha sıkayım.
Tamam, kaldıralım. Sıra simlerimizde.
Coba edeceğim.
Hı hı.
Ben mavi seçtim.
Ben coba ettim. Şimdi karıştır.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Coba.
<laughs> Caba mı?
Karıştıralım şimdi.
Bir dakika, ben simimi dökmedim.
Şöyle bakabilirsin.
Ama niye böyle coba ayarlamıyorsun?
Ben evet coba yapmak istemiyorum. Böyle dağıtmak istiyorum.
Tamam, karışacak zaten, olsun.
Oo, çok güzel bir görüntü oldu.
Bir dakika bekleyin, kıpırdamayın.
Evet, karıştırma vakti.
Evet.
Çok güzel bir slime olacak. Çok heyecanlıyım.
Evet.
Renkleriniz de çok güzelmiş.
Anne ikimizinki de beyaz oldu. Beyaz.
Tıraş köpüğü açtı iyice rengi. Benimki pembeye dönüyor galiba.
Boraks koydunuz mu?
Ha?
Boraks koydunuz mu?
En son.
Aa.
Ha, tamam.
Benimki turuncuya dönüyor.
Benimki de pembe.
Anne hafiften turuncuya gelmiş değil mi?
Çok güzel bir renk oldu.
Evet.
Çok güzel.
Simin rengi de geçti galiba, değil mi? Bak seninki biraz böyle pembemsi oldu.
Benimki de...
Seninki de
Ay, onunki birazcık kırmızımsı oldu. Slime rengi ama böyle birazcık kırmızı.
Kırmızı
Ne güzel
Benimki
olsun.
koktu.
de lila gibi.
Hı hı, çok güzel koktu bir de.
Açık lila gibi.
Ama seninki mor. Ben kalanını da dökeyim.
Bence de birazcık daha dökeyim. Ay geliyor. Açın renk. Ay elime geldi.
İyice yapayım.
Çok güzel.
Evet.
Slime. Slime yapmak çok güzel arkadaşlar. Siz de mutlaka yapmayı unutmayın.
Anne kocaman bir slime oluyor.
Arı kondu elime.
Evet, çok büyük bir slime olacak bu slime.
Benimki daha da büyük. Bu kadar yeter.
Ben biraz ağır.
Slime.
Benimki rengi birazcık daha böyle açılıyor. Yani koyulaşıyor.
Anne benimkine baksana. Benimki kahverengi oldu.
Turuncu gibi.
Hı hı.
Benimkinin rengi ne oldu be? Çok garip bir şey oldu.
Lila oldu seninki.
Aa, mor.
Ay.
Mor. Mor benekli.
Renk tam belli değil ama.
Şimdi Eslem borakslarımızı dökelim mi?
Evet.
Yalnız her tarafta arı var.
<laughs> Evet, çok güzel. Çok kadarımsı varmış. Ay. Bir de Eslem.
Ben de.
Borax.
Anne kaşığımızı çıkartalım mı?
Anne elimizle yapalım mı?
Bilmiyorum, siz bilirsiniz.
Neyse en son elimizle yapalım.
Zaten şuraya şöyle koyayım ben. Ben birazcık dökeceğim.
Ay. Simim kalmış. Kaşık.
Benimki tutmaya başladı.
Benimki de birazcık toplamaya başladı.
Ay tutmaya başladı diyorum ben.
<laughs> Çok güzel. Bu benim ilk videom. Yani bana göre ilk video ama kardeşime göre yani kaçıncı video?
İkinci. İkinci.
Hayır, slime konusunda demiyorum. Yani normal gel. Diğer videoların, ya bütün videoların diyorum. Benimki toplamaya başladı. Ben şu an ele geçeceğim.
Anne elle geçiyorum ben ama vıcık vıcık olacak.
Hadi bakalım.
Bu kaşık da kaldı be.
Ne oldu? Tamam bırak onu.
Benimki topladı oldu bile. Ay benim olmadı. Ay hadi hadi.
Tam bir şey yapmadığın sürece yapmaz.
Tamam. Şimdi alıyorum.
Ay! Anne benim.
Bu ne vıcık vıcık.
Evet. <laughs> Anne benim borakstan bitmek üzere.
Aa, ben hepsini sıktım boraksımın.
Ben hepsini sıkmadım.
Hepsini sıkınca ne olacak?
Bilmiyorum.
Bakalım ne olacak.
Ya İnşallah tutar.
İnşallah. Zaten tutacak kesin. Baksana birazcık katılaşmaya başladı.
Benimki de rengi belli oldu, pembe benimki.
Pembe mi?
Bak. Bak.
Kırmızı değil mi?
Pembe. Ya bu ne? Vıcık vıcık.
Çok gıcık. İsten boraks lazım da istersen.
Kokusu da ne güzelmiş.
Neyi?
Ne güzel koktu.
Slime jeli mi?
Bilmiyorum, slime jeli mi?
Galiba slime jelidir.
Tıraş köpüğü de güzel koktu herhalde.
Eslem sana birazcık boraks lazım mı?
Lazım.
Birazcık dökeyim zaman kendimiz.
Ama çok dökersen bir şey yapar mı?
Evet, katılaşır.
Dökmeyin o zaman.
Katılaşır diyor.
Ha.
Ha, daha mı iyi olur yani?
Anne ben iki elimi daldırıyorum.
Abla.
Efendim.
Seninki vıcık vıcık olmadan başladı mı?
Hayır.
Benimkine baksana.
Benimki olmaya başlıyor arkadaşlar.
Benimki de.
Ama ellerim çok battı.
Elime yapışıp yapışıp duruyor bu.
Anne tabağım kalkıp kalkıp duruyor beni.
Yapışkan ya.
Ay benimki anne birazcık daha.
Şimdi yoğurdukça böyle kıvam alacak değil mi?
Evet.
Renkleriniz çok güzel oldu.
Ay. İyi ki almışız ya.
Ay ben niye ayakta duruyorum ya? Ben de bari şöyle oturayım.
O senin ayakta durmuş. <laughs> Sen ayakta mı duruyordun?
<laughs>
<laughs> Allah seni. Eslem oturuyor mu?
Evet.
<laughs> Tutuşun yarısı <laughs> var orada.
Benimki
Arkadaşlar benimki toplamaya başladı.
Benimki de.
Şimdi boraksı koyacağım da koyamıyorum ki.
Yardım edeyim mi? Neyse tut eline tut. Zaten atılacak.
Benimki toplamaya başladı. Ha, benimkiler toplamaya başladı yüzden.
Benimki de. Ay osuruk sesi çıkıyor.
Karıştı yaparız değil mi?
Evet.
Ne oldu anne?
Devam edin siz.
Annem benimki birazcık kendisini topladı, masaya koyayım mı?
Sen bilirsin. Topladıysa koy.
Birazcık topladı. Koyayım. Anne alır mısın?
Ver.
Ay. Ben de masaya koyayım.
Şuradan kalanı da al.
Masaya koyacağım ama koyamıyorum gıcıklıktan.
<laughs> Ay.
Alayım mı şunları? Bunlara ihtiyacınız yok artık değil mi?
Yok. Yok.
Ay. Anne ama tıraş köpüğünü ve boraks kalsın.
Tamam. Şunu da aldım Eslem.
Benimki oluyor arkadaşlar. Güzel oldu.
Ha, benimki topluyor.
Benimki de.
Masaya yapışmıyor.
Anne kaşığımızı alır mısın?
Alayım mı?
Ay bu ne ya, löpçük gibi oldu. <laughs> Löpçük gibi oldu anne. <laughs>
Devam edin.
Ay. Ay iyi gidiyor. Bu çok güzel olmuş ya. Slime'ımız.
Ay benimki topluyor.
Benimki de.
Benimki elime yapışmıyor.
Benim biraz daha boraksa ihtiyacım var.
Benimki oldu.
Sana birazcık daha boraks ekleyeyim mi?
Evet, keyfime ekle.
Allahümme salli.
Aa, benim kolum mahvoldu.
<laughs> Ne yaptık buraları biz?
Ben sıkayım mı?
Bu kadar geldi.
Bayağı da büyük oldu.
Evet.
Anne bu benim kollarıma yapışıyor.
Anne adamın boraks diye verdiği şey galiba başka bir şey.
Neden?
Bu cıvık.
Az mı koydun? Ondandır. Eslem hepsini döktü. Kaldıysa dök biraz daha.
Ben sen döker misin benim elimle?
Zaten şişe de mahvoldu kızım. Dur yardım edeyim.
Aa, benimki topluyor.
Benimki de.
Benimki pembe.
Tamam yeter anne.
Tamam mı?
Bitti. Benimki oldu.
Benimki de.
Arkadaşlar bakın.
Eslem birazdan paraşüt yapacağız.
Evet. Ben şimdi yapacağım.
Toplayın masanıza bak etrafta var.
Babilon.
Arkadaşlar çok güzel bir slime oldu ama benimki vıcık. Neden vıcık?
Benimki de olmaya başladı.
Oldumsu. <laughs> İkimizinki de oldumsu ama benimki oldumsu değil.
Seninki yarımda olsun.
<laughs> Yarımsı.
Ah evet. Çok parlak. Bu sahne çok güzel.
Uhu, kocaman oldu arkadaşlar. Çok güzel.
Ay. Anne. Aa, ben de öyle yapacağım.
Ah, şıkırdama sesi mük. Ay.
Benimkinden geliyor bunlar.
Çok büyük olmuş değil mi? Şey, ne var onun içinde?
Çok güzel arkadaşlar. Ben ilk defa slime yapıyorum.
12 tane küp var.
Genelde kırtasiyelerden alıyordum ama bu çok güzel oldu. En güzel kıvamı bu.
Benimki de çok güzel.
Ben birazcık daha tıraş köpüğü katacağım.
Ben de en iyisi.
Bitene kadar katalım.
Yeter yeter.
Tamam gel.
Yeter yeter.
Niye sıktınız bir daha?
Birazcık daha pofidik olsun.
He, yapın bakalım.
Benimki ne oldu böyle?
Anne tıraş köpüğümü alır mısın?
Eslem'in elleri büyük ya, daha güzel topluyor.
Bu çok gıcık oldu.
Seninki biraz olmuş.
Masayı da mahvetti.
Boş ver.
Köpüğü çok sık.
Bir şey olmaz.
Evet, yoğurun toplar belki. Güzel olmuştu aslında sonra.
Anne ben de hızlı yoğuruyorum.
Aferin sana.
Anne saatimize bir şey olur mu?
Temizleriz.
Ama ben saatimi çıkarmıştım.
Neden çıkardın? Taksaydın ya.
Bu arada bunun şu Uğur böceği ve kelebek yerine çileklisi de kardeşimde var.
Bir şey olmaz.
Kardeşim Eslem'de. Anne devasa oldu.
Evet, çok güzel oldu. Heh, aynen öyle toplayın. Keşke bir tane de ben alsaydım.
Anne keşke.
<laughs> Sen de çekerdin.
Güzeldi.
Anne sen de başka bir gün çekersin değil mi?
Evet, yok ben şurada kenarda yapardım.
Heyecanımız.
Etrafta o kadar çok arı var ki. Kameranın üstüne falan hep arı kondu yani. Bir şey de yapamıyorum.
Şimdi bakın.
Ay.
Nasıl?
Olmuyor.
Aşırı.
Arkadaşlar çok güzel oldu slime'larımız. Kendilerini topladım. Şuna bakar mısınız?
Bakalım
<laughs>
izleyenler nasıl bulacak slime'ınızı.
Şimdi böyle pofidik.
Umarım çok güzel bulurlar. Hadi arkadaşlar.
Pofidik.
Benim slime'ım mı yoksa kardeşimin slime'ı mı daha güzel? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir de like atın. Çan işaretine basarsanız da eklediğimiz videolardan haberdar olabilirsiniz. Çok güzel oldu. Paraşüt yapacağım ben.
Olacak mı bakalım hadi.
Oldu.
Biraz oldu evet.
Birazcık. Daha yeni yeni yaptığım için. O da var. Yani yaptığım şu an iyi oldu değil mi anne?
Eslem direkt havadan kapat anneciğim.
Aa, bana ne oldu benimki?
<laughs> Ben terliklerimi çıkartıp şuraya oturacağım. Yani çıkacağım ayaküstü. Çıkartayım terliklerimi. Ay başımın üstünde arı mı var?
Yok.
<laughs> Paraşütümüz mük olacak. Anne eşyaları çekelim. Ben biraz daha tıraş köpüğü ekleyeceğim.
Aa. Bence eklemeyeceğim ben.
Ay. <laughs> Tıraş köpüğü Esra okuyacağız anne. <laughs> Yakında.
Hadi kapatalım mı?
Hayır. Hayır.
Neyse tamam. Birazcık.
İkinci bir videoda tekrar çekim yapalım.
Tamam.
Şimdi şunu bir dakika yoğurduktan sonra koyalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videomuza like atmayı unutmayın. Bir de like atmayı ve çan işaretine basmayı unutmayın. Dediğim gibi çan işaretini basarsanız
Challenge.
<laughs> eklediğimiz videolardan haberdar olabilirsiniz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay. Görüşürüz.